You make me crazy, crazy in love.
Böyle böyle çıkalım gel. Bizi çok kötü kazıklarlar burada.
Ay Allah canım altında kurtulsam ya.
Hırsızlık bu.
Ne hırsızı ya?
Senin yüzünden kanun kaçağı durumuna mı düştüm şimdi ya?
Antep!
Ay senin göstereceğin yola.
Ha? Bak.
Gaza basın gaza, hemen gidelim buradan.
Ya bu adamlar peşimize düşerlerse? Nerede olduğumuzu biliyor musunuz acaba?
Hepimiz hiçliğin ortasındayız.
Anlıyorum. Peki e, şehir merkezi çok uzakta mı acaba?
Zabıtalardan mı kaçıyoruz biz şu an?
Karışık mevzu.
Nesi karışık lan? Sen işportacılık yaparken adamlardan kaçıyordun da benim başımda yakmadın mı?
Kimse bizim elimizden kaçamaz.
Ne yapıyor lan bu manyak? Biz canımızı teslim ediyorduk ama burada. Kafama sıkacağım diye artistlik yapıyordun. Anca laf. Ver lan sıksın şunu. Ver şunu.
Mafya, polis, zabıta. Bu nasıl üçgen lan?
Benim bir planım var diyordun ya. Hı? Bu mudur yani?
Yok oğlum, bu olur mu ya?
Ne yapacağız şimdi?
Geceyi bekleyeceğiz. O vakte kadar giderler belki.
Görünmediğini falan mı zannediyor acaba?
Versene ehliyet ruhsatı.
Banka soymuş adamlarız. Yakalanırız.
Ne bankası?
Güven. Her şeyin farkındalar.
Lan sen söyledin abi şimdi banka soyduk diye.
Ne var oğlum? Torpido gözünü açsa zaten silahı bulacak, yine anlayacak adam zaten.
Çocukken sana hep ne söylerdim?
Seni doğuracağıma taş doğraydın derdim.
O değil, öbürü.
El alemin çocukları yüksek not alıyor, sen niye alamıyorsun? Geri zekalı mısın derdim.
O da değil.
Senden bir halt olmaz hayvanın oğlu derdim. Öyle şey.
Durun! Vuracaksanız beni vurun!
Durun! Vuracaksanız beni vurun!
Yapmayın! Beni vurun!
Kudret abi vuruyorlar.
Benim vuruyorlar. Öne gelmek isteyenler varsa arkadan... Ya sen rahat edemezsin burada. Gel gel.
Rahat.
Gel.
Abi.
Vallahi rahat edemezsin.